Kamil mürşit, rehber ve yol gösterir. Verdiği zikir nefsin ıslahına, şeytanın vücut ikliminden kovulmasına sebep olur. Yalnız zikirin çekilmesi, gerçek zikir olması lazımdır. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya-i Ulumuddin üçüncü ciltte buyuruyor ki, zikir gerçek olmazsa ne nefsi ıslah eder ne de şeytanı vücut ikliminden kovar. Gerçek zikir nedir? Gerçek zikir odur ki şeytanı vücuttan kovup nefsi ıslah ettirecek zikir, vücutta kalbe, letaiflere Allah'ın kuvvet kudretiyle nüfuz eden feyzi ilahi, Allah'ın azametini idrak ettiren bir nuraniyette olmalıdır. Kayalara da yağmur yağar, tarlaya da yağmur yağar. Yağmur aynıdır, kayada ot bitirmez. Tarlada ot bitirir. Şu halde zikiri çekecek kimse de kalbini tamamıyla Allah'a ihsan üstünden görür gibi çekmelidir. Ben Rabbimi görmüyorum ama Rabbim beni görüyor. Bunun için de Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri zikirde vukufu adedi, vukufu adedi her adette Allah'ı zikrettiğini idrak edebiliyor musun? Ben yüz tane Allah çektim. Vukufu adediyle kaç tanesini Allah'ın huzurunda görüyor gibi çektin? otuz tane. Şu halde yüz tesbih çekmedin, otuz zikir çektin. Ben otuz bin zikir çektim. Kaçında Allah'ın azametini gördün? Bininde. yirmi dokuz bininde vesvese çektin. Şu halde gerçek zikir odur ki azameti ilahiyede çektiğin vukufa adede her habbede Allah'ı görüyor gibi vukufu kalbi, kalbine de nazar et, vesveseyi içine sokma. Sen tarlaya tohumu attın, yağmur yağdı, köstebek ve fareler tohumu yerse neşü nüva bulmaz. Şu halde vücut iklimindeki zikir de vücutta nefsi ıslah şeytanı kovacak kemalette olmalı. Gel senin zikrinin en kemalatını göstereyim. İnsan zikrinin en kamili namazdır. İmam-ı Gazali üçüncü cilt İhya'da bulunuyor. Sen namaz kılarken unuttuğunu hatırlıyorsan, kaybettiğini arıyorsan, düşmana cevap hazırlıyorsan, gideceğin işleri, yapacağın işleri planlıyorsan, senin namaz gerçek namaz.